Hocam bir sorum daha var. Ee, gözümüzün rengini değiştirebiliyor muyuz? Yani daha doğrusu siz değiştirebiliyor musunuz ameliyatla ya da herhangi bir operasyonla? Çünkü geçen bir arkadaşım yok siyah gözlüymüş, mavi yapacağım <laughs> vesaire diye böyle. Yani öyle bir değişiklik oluyor mu? Ee, bana böyle söyledi, ben de yok olmaz öyle şey dedim.
Evet, soru da çok geliyor. Evet, e, şöyle aslında teknoloji gerçekten çok gelişiyor.
Yani e,
Yani artık e, biz bile yetişemiyoruz ama özellikle de göz alanında ve bazı tıp alanlarında teknoloji inanılmaz gelişiyor ve hepimizin bazen istediği kahverengi gözler mavi göz olmak istiyor. Mavi gözden çok kahverengi göz olmak isteyen yok ama e, genellikle mavi göz, yeşil gözlü e, olmak isteyen çok hastam oluyor. Ee, yine çok güzel bir soru gerçekten bilgilendirmek için. Ee, şimdi biz bu ameliyatı artık yapabiliyoruz. Ee, göz rengini değiştirebiliyoruz. Ama öncelikle benim çok tercih etmediğim bir ameliyat. Bunu da söylemek isterim. Çünkü e, anatomik olarak taktığımız bölge çok farklı bir bölge. Yani iris denilen, hemen maketimi alıyorum çok iyi anlamanız için. Korneamız burası. İrisimiz ise tam işte açtım. İçerideki bu renkli kısım. Görüyorsunuz maketimde bile göz rengini mavi yapmışlar. Evet. Peki bu mavi göz nasıl olabilir? Bu kahverengi olsaydı ben içine tam bu korneadan minik bir kesiden girerek yine aynı kontak lens gibi bir yapıyı gözün içine koyuyorum. Nereye koyuyorum? Tam buraya koyuyorum. Yani irisin tam önüne. İrisin üstüne. Bakın iris çok e, kaprisli bir organdır. Hiçbirimiz, hiçbir cerrah, buradan beni izleyen cerrah, göz cerrahı arkadaşlarım bana katılacaktır. Hiçbirimiz şuna dokunmak istemeyiz. Çünkü irisimize dokunduğumuz an ameliyatlarda da buna dokunmadan ameliyat yapmaya çalışırız. İris bana ne yapıyorsun diye bir pigment salgılamaya başlar. İşte ben bunun üzerine rengini beğenmeyip bir renkli iris yerleştirirsem o zaman e, iris ne oluyor diye reaksiyon vermeye başlar. Defalarca verir, defalarca verir ve hasta glokom kriziyle bile bize gelip acilen çıkarmamız gereken hastalar olmuştur. Bu yüzden sağlıklı bulmuyorum. Ama yapay iris kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Kimlere kullanıyoruz? Çok çok önemli. İrisini kaybetmiş insanlara. Asıl bunlar için üretilmiştir bu mercekler. Mercek yanlış söyledim. İris, yapay irisler. E, çünkü hastalar trafik kazası ya da belli doğuştan irise sahip olmayan hastalar var. Burası tamamıyla simsiyah, karanlık görünür. İşte onlara irisi yoksa biz bunu uyguluyoruz. O zaman hasta da mutlu oluyor, biz de çok mutlu oluyoruz. Ama keyfi, keyfi olarak Yani rengini değiştirmek için kendi doğal irisimizin üzerine bunu yerleştirirsek o zaman gözümüz ne yaptın bana der ve bir reaksiyon oluşturabilir. O zaman gözünüzü kaybetmeye kadar varan problemler ortaya çıkabilir. Bu yüzden bu ameliyatı ben pek yapmıyorum. Ama tabii ki tercih meselesi. Yine güvendiğiniz hekimden görüş alabilirsiniz. Ee, her zaman kendi hekiminizin kararı en doğru ve güvenilir karardır. Bunu unutmayın.